Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Eva'nın doğum günüydü ve Eva'nın bir doğum günü hediyesini açacağız. Eva'nın gözü...
Anne bu da benim koltuğum.
Evet, Eva'nın gözü arkadaşlar şu an hediyesinde.
Anne şuraya takmadım.
Hediye kameranın arkasında. Eva bak. Bak bak elimdekine bak. Bakın arkadaşlar sağa sola bakıyor ya. Hep gözü hediyesinde. <laughs> Hediyesini takip ediyor. O zaman açalım mı bunu? Ne olduğunu arkadaşlara göstersek mi? Arkadaşlar bu koltuk Eva'nın hediyelerinden biriydi. Bir hediyesi yukarıda. Eva şu an zorla almaya çalışıyor. Aa, zorla elimden aldı hediyeyi. Bir Magic Mixies açacağız arkadaşlar. Açalım mı Evoş?
Evet.
Nasıl açacağız? Bu ne gerçekten bilmiyorum ya. Nasıl bir şey? Daha önce hiç ben bunun videosunu izlememiştim. Önce şunu çıkartalım. Yırtarak çıkartalım. Hadi gel.
Buna basıyorsun.
Basıyor musun?
Evet.
Düğmeli falan mıymış? Aa, babanın da telefonu çalıyor hemen.
Alo.
Hadi gel açalım.
Böyle ben. Arkadaşlar ben bunu açmaya çalışıyorum.
Aç bakalım.
Aç.
Aa, o ne ya? Değişik bir paket daha var onun içinde. Bir de kutusu var. Çok merak ediyorum. Beb. Beb sen beş yaşında değilsin Beb. Daha büyüksün sen.
Hayır ben büyüğüm.
Senden son, senden önce doğdu Beb anneciğim. Sen yokken Beb vardı.
Ben büyüğüm.
Sen Beb'ten büyük değilsin şaşkın. Eva şey sanıyor. Beb Eva'nın annesi sanıyor. <laughs> Beb de öyle sanıyor.
Hayır, ben Bep'in annem.
Sen mi Beb'in annesi? Nereye kaçıyorsun Beb?
Bep benim annem. Ben senin annen.
Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim. Bunda sıvı bir şeyler var Eva. Ne sıvısı bunlar? Çalkalayınca bir şey mi oluyor? Ne oluyor? Bu ne? dört diyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle kartlarımız var. Ne olduklarını inanın bilmiyorum. Hepsini de acaba bir açalım da bakalım.
Anne bunu aç.
Kullanım kılavuzları.
Anne!
Anneciğim. Aa, sihirli bir kız var içinde. Eva o ne?
Anne bunu çıkartmak için bunları.
Onu dökeceğiz galiba. Şimdi burada kullanım kılavuzunu okuyarak başlıyoruz arkadaşlar. Ee, iksirin şişesi varmış. Şu Eva'nın elindeki şey iksir şişesiymiş. Burada sıvılarımız var. Bir tanesini açtığımız için oraya koyduk. Tepsi koyduk. Ee, bir de iki, dört ve altı yazan şöyle şişelerimiz var. Şimdi okuyoruz anneciğim. Bütün diyor her şeyi buradaki delikten dökün diyor. Hop, şunu bir yapalım. Sonra bunu bir çekelim. Galiba buradan önce bir açmamız gerekiyor.
Bu ne için?
Koruması için anneciğim. Buradan dökeceğiz tüm içerikleri içine arkadaşlar.
Bu ne?
Ee, şimdi ona bakacağız anneciğim. Bir bakalım ne yazıyor. Hangisini dökün diyor. Ee, hemen okuyorum. Bu bebek şimdi bu renklerde ya arkadaşlar. Birazdan galiba döktüğümüz iksirlerle bu renk değiştirecek Eva'cığım. Ama tek seferlik yapılabiliyor. Kapağını tekrar döndürüp burasını açabilir misin Eva?
Tamam. Şimdi bu iki numaralı sıvıyı dökecekmişiz. Makasa ihtiyacımız var. Makas var mı burada? Makas yok. Tamam. Şuradan keselim.
Ben açarım.
Şimdi bu iki numaralıyı Evacığım sana veriyorum. Buradan dökmen gerekiyor. Buraya yerleştir bunun ağzını, paketin ağzını. Ve bu sıvıyı boşalt bunun içine. Tam kesememiş miyim? Dur bakayım. Tekrar. Bu sefer ağzını çok açtım. Çok gelecek. Buraya tak bakalım ağzını. Ay sıvı içine akıyor Eva. Bakar mısınız arkadaşlar? Bebek de arkasını döndü. Göremiyoruz. Bebek gizli bir yerde Eva. Göremiyoruz onu. Sıvılar akıyor. Çok değişik. Çok merak ediyorum. Diğer sıvıları da boşaltınca ne olacak acaba? Bebek nasıl renklenecek mi? Ne yapacak? Hiç bilmiyoruz. Bakalım. Şimdi evet şurada bir çizgi var.
Buraya kadar.
Buraya kadar su doldurmamız gerekiyor içine. Su burada. İster misin doldurmak? Biraz ağır, yardımcı olayım mı?
Sen alır.
Tamam ben doldurayım. Şunu şöyle bir çevirelim. Ay, ne tarafa çevirdim ya? Tam şu elimle yapayım. Gel bana doğru çevir.
Bebek nerede?
Bebek gizlendi şu anda.
Burada bir yerde.
Arka tarafa gitti bebek. Ay dökerken de birazcık taşırdım. Geldi mi Eva çizgiye? Su çizgiye gelince bana söyle. Ben göremiyorum.
Geliyor.
Geliyor, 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 geliyor. Geldi mi?
Gelmedi.
Hala var mı?
Şimdi geldi.
Bakalım. Evet, süper. Doldurma çizgisine gelene kadar suyu doldurduk. Şimdi diyor ki içerik dördü ekleyin diyor. dört nerede? Hangisi dört? Evet, al bakalım onu.
Bu, bu.
Bu değil, o değil. Bu dört bak. dört numaralı içeriği ekleyin diyor. Evet. Önce bir keselim. Sen ağzını böyle bana doğru tut, keseyim. Aa, evet açtı bile. Tamam. Sen dök bakalım içine. Ne var ki onun içinde ya? Gözükmüyor ki, içinde hiçbir şey yok. Sihirli bu. Bir şey söyleyeceğim. Bu niye ses çıkartmıyor? Ses çıkartmayan bir şey mi bu?
Bilmiyorum.
Sen daha önce açmış mıydın bundan?
Açmadım hiç.
Hmm, hiç sihir sesi çıkartmıyor çünkü. Ben de ses çıkartacak sandım.
Dökülmüyor.
Dökülmüyor mu?
Bir tane dökülüyor.
Döküldü galiba. Sihirli herhalde. Tamam. Sıra beş numaralı da çok ağzını açtık. Ay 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 ay.
Aa.
Ay. Ay her yere döküldü. Neyse önemli değil. Gel bakalım koy, zaten pislenecek. Her taraf pislenecek, tepsi kullanın yazmışlar zaten arkadaşlar. Sonra kaldırdık, döktük ve altıyı ekleyeceğiz şimdi. Ay üstüne geliyor anneciğim, şu üstü kıyafetine geldi. Şimdi altıyı ekleyeceğiz. Hazır mısın? En son temizleriz istersen. Altıncıyı açabilir misin? Sihirli bir şey açıyoruz şimdi.
Açan.
Aç, gel keselim. Bana doğru tut ucunu. Evet, şişeyi açtık. Altı numaralı şişeyi şimdi sihirli haznemize ekliyoruz.
Evet, eline sağlık Evacığım. E, bu sihirli çünkü o. Şaşkın mısın? O sihirli. Şimdi ne yapıyoruz? Altıyı ekliyoruz. Sihirli kelimeleri ortaya çıkartmak için altın halkayı sökün diyor. Dur bekle bir dakika, kapatmamız lazım önce herhalde.
Kapattım.
Altıyı ekledik mi? Tamam. Altın bir halka varmış. Onu sökecekmişiz. Durana kadar kristal mücevheri çevirin diyor.
Altın mı?
Ay dur, altı çok pislenmiş.
Altın bu.
Burada bir halka varmış. Onu çıkartın diyor. Dur bakayım nerede olabilir? Çözemedik. Çözemedik altın halkayı çevirin. Bunu mu çevireceğiz? Anlayamadım. Dur bir dakika bakacağım şimdi. Bir saniye. Şunu diyor arkadaşlar, altın halka diye. Bunu sökmemiz gerekiyormuş. Biz biraz önce sökmüşüz altın halkayı. Sonra ne yapıyormuşuz? Durana kadar kristal mücevheri çevirecekmişiz.
Adı ne?
Şimdi Eva sihirli kelimeleri söylemen gerekiyor. Temizliği bırak da ben sana söyleyeyim sihirli kelimeleri.
Ne ne?
Bırak temizliği, söylemen lazım çünkü. Sihirli kelimeler makikus mixus.
Makimiz tıpsız.
<laughs> Bir daha deneyelim. Makis, e, ben de okuyamıyorum. Makikus mixus.
Makimiz miksos.
Makikus mixus. Evet. Söyledikten sonra kristal mücevherin üzerine iki kez sertçe bastırın. Elinizi çektikten sonra iksirinizin sihirli bir şekilde berraklaşması için bir dakika bekleyin diyor. Bunu böyle mi bastıracağız yani? Bu mu yani? Bastırma. Her yere döktüm. Sihirli suyu her yere döktüm.
Ama ama da
Eva dur. Eva'nın yeni koltuğunu sileyim de önce. Bu bir dakika boyunca bekleyecekmiş ve e, sihirli bebek ortaya çıkacakmış anneciğim. Bunu o zaman şöyle bir yere koyalım. Beklesin bu, tamam mı?
ama çok
Bunun bir dakika berraklaşması için beklemesi gerekiyormuş.
çok mu?
Öyle yazıyor. Yo, bir dakika çok uzun bir süre değil. Çok az bir süre. Bebeği çıkartacağız sonra içinden. Hadi bakalım. Bir dakika bekliyoruz. Aa Eva bak. Bak. Aa, sihirli kız ortaya çıkıyor.
Renklen.
Renklenmiş.
Ya.
Merhaba yapmış elini. Vay canına.
Açma saati geldi mi?
Bilmiyorum, gelmiştir herhalde artık. Bu kızı içinden çıkartıyoruzdur değil mi? Yoksa kız içinde mi kalıyor? Ben bilmiyorum. Sen hiç izledin mi videosunu?
Yok hiç söylemedim.
Ben de izlemedim. Keşke videosunu izleseydik <laughs> önce. Ya arkadaşlar sihirli oldu bu. Çok güzel.
Açalım hadi.
Evet, şimdi son hamle kaldı. Eva şimdi bunu döndürerek açacak. Bebeği de içinden çıkartacağız. Ne oldu? Zor mu oldu? Sen tut, kutuyu tut. Kutuyu tut sıkıca. Sıkıca tut. Aa, elimizden kayıyor. Tamam. Oldu galiba. Eva. Tut kutuyu tut. Çıkartalım. <gasps> Eva!
Aa, o da mı çıkıyor oradan? Dur bakayım. Evet, kutusunu iyice açtık. Kutu kutuymuş.
Ne ya?
Şöyle çıkartalım bebeği. Hoppa. Vay canına. Eva'nın sihirli bebeği. Eva çok güzel. Ayağından tut çek bakalım. Biraz ıslak tabii. Ay elbisesine bakar mısınız? Hii, saçları inanılmaz. Ay Eva bayıldım. Tam beş yaş doğum gününe uygun saçları. Bakabilir miyim? Bir kere bakayım. Çok merak ettim.
Bebeğin kutusuna.
Ay çok güzel. İnanamıyorum. Saçlara bakar mısınız? Pembe mavi saçları var röfleli. Bayıldım. Yeşil de var saçında.
Anne bu ne için artık?
Artık o senin sihirli kutun. İstersen bebeğin içine koyabilirsin. Ay çok keyifliydi Eva.
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eva ile nereye geldik biliyor musunuz? Kelebek çiftliğine geldik. Bakar mısınız? Tavanda bile bir sürü kelebek var. Önce bu ekrandan kelebekleri izledik.
Resim.
Ne?
Resim.
Evet, onlar resim. Önce burada kayıtlı bir video izliyorsunuz. Kelebekler hakkında bilgi ediniyorsunuz ve içeride şurada bir sürü kelebeklerin yanına gidiyorsunuz. Hadi bakalım yavaştan önce şu pupa dolabına bakalım. Arkadaşlar kelebekler ne oluyormuş biliyor musunuz? Yumurtaladıktan sonra, evet bak o videoda gördüğümüz, yumurtaladıktan sonra yumurtalarından çıkıyorlarmış. Şöyle pupaya dönüşüyorlarmış.
Anne bak.
Bakayım.
Ölmüş.
Ölmemiş, yaşıyor. Oluşmaya çalışıyor olabilir hala. Sonra arkadaşlar e, onu anlatıyorum.
Anne bunlar ne?
Önce yumurtalıyorlar yaprağın üstüne. Yaprağın üstüne yumurtaladıktan sonra
Bunlar galiba yemekleri.
yemekleri değil anneciğim. Bunlar gerçek bir kelebeğin pupası. Önce tırtıla dönüşüyordu, hatırlıyor musun? Yumurtasından çıkıp tırtılı oluyordu ve o tırtıl yumurtasını yiyordu. Sonra yaprakları yiyip büyüyordu ve pupa oluyordu.
Buradan düşecek. Şunu.
Düşmez. Bak burada mesela bir tane pupasından çıkan bir kelebek var arkadaşlar, gördünüz mü? Şuradaki pupasından çıkmış bir kelebek. Hadi gel bakalım. Seninle içeriye girelim ve gerçek kelebeklerin yolculuğuna çıkalım. Hazır mısın? Hadi geç bakalım. Oo, burada bir sürü kelebek göreceğiz şimdi. Buradan giriyoruz. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Burası biraz sıcak olabilir kelebeklere göre çünkü.
Aa,
Kelebeklerin yemekleri içerisi yirmi derece arkadaşlar.
anne.
Anneciğim ne yiyorlar? Wow, çok güzel.
Portakal yiyor.
Eva.
Portakal yiyor.
Burada limon, portakal falan yiyorlar. Arkadaşlar her yer kelebek olabilir.
Anne ilk geldiğimizde mandalina yiyorlar.
Bir kere daha gelmiştik evet. Portakal yiyorlardı yine. Hadi devam et bakalım. Nerede bulacağız kelebek acaba?
Aa,
Merhaba kuşlar. Bak ısıtıcılar var. O Eva, şurada bir göl var. Gölün içinde de kırmızı kırmızı balıklar var. Hadi ilerle bakalım. Merhaba tatlışlar. Sizi görmeye geldik biz. Biz burada bir sürü kelebek göreceğiz şimdi. Çok merak ediyoruz değil mi Eva?
evet, bak ölmüş balık.
Ölmemiş anneciğim, baksana. Yukarıdan hava alıyor. Luk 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 yapıyor.
Aa, yara bir balık.
Küçük küçük balıklar var burada. Aa, Eva bir kırmızı bir kelebek uçuyor. Uçtu bak, gördün mü, oraya gidiyor. Oo, başka balıklar da var arkadaşlar. Bak Eva bu tarafa bak, buradakiler daha büyük. Kocaman kocaman balıklar yüzüyor. Ama kelebekler nerede? Hadi gel kelebeklerin. O kelebek avına çıkalım seninle. Oo, orada bir kelebek uçuyor. Nerede gördün kelebeği? <laughs> Eva kelebeklere bakıyor arkadaşlar. Bakalım en değişik kelebek hangisi? Bakalım Eva hangisine en değişik kelebek ilan edecek?
Neden, neden bugün geldin? Aa, kelebek.
Nerede nerede? Nerede göremedim göremedim. Bana da gösterir misin?
Şuradaydı.
Yukarıda mıydı? Yine mi gördün?
Değil mi?
Aa, Eva muz kabuğu yiyorlar. Sen ne kadar değişik şeyler görüyorsun. Aa, bakar mısın? Muz kabuğunu yiyen bir kelebek var burada. Besleniyor. Bir de Eva avcılar için sırtında gözleri var. Arkadaşlar gördünüz mü kanadındaki gözleri? Eva gördün mü kanadındaki gözleri? Hadi gel diğer kelebekleri gezelim. Bakalım başka nerelerde kelebek var. Her an.
Kelebek evi diyor.
Aa, evet kelebek evi yapmışlar. Buraya bakar mısınız? Çok tatlı bir kelebek evi.
İçinde olabilir.
Kelebeklerin uçması için güneşe, güneşe ihtiyacı vardır. Bulutlu günlerde aktif değildirler diyor. Bugün bulutlu bir gün değil mi? Şansımıza. O yüzden galiba çok uçan göremiyoruz. Nerede? Sen bana göster ya, ben göremiyorum. Bakayım. Şu ileriyi mi diyorsun? Şurayı mı diyorsun? Göremedim ya. Biraz daha, biraz daha hızlı git göreyim.
Aa,
Arkadaşlar göremedim. Ah gördüm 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 gördüm. Yukarıda gördüm. E, buraya kelebekler için ev yeri yapmışlar ama burada hiç kelebek yok.
aa bak.
Bir muz daha asmış. Aa, muzun yanında varmış. Evet sen nasıl hemen görüyorsun ya? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? İnanılmaz değil mi ya?
Aa.
Şurada da bir tane kelebek uçuyor. Çünkü bugün bulutlu bir gün olduğu için bugün bulutlu bir gün olduğu için az görüyoruz anneciğim.
Güneşli olsaydı Fazla mı görün?
Bu da cennet bambusuymuş. Evet, güneşli havalarda daha çok uçarlarmış biliyor musun? Arkadaşlar kelebeklere uygun bir ortam sunmak için her yer sıcak klimalarla ısıtılıyor. Aa evet, dışarıya çıkmaya çalışıyor, gördüm. Şurada bir tane daha uçan gördüm. Bakalım en renkli kelebeği nasıl bulacağız? En renklisi nerede olabilir? Aa, arkadaşlar en renkli kelebeği görenler yazsın. Ortam koşulu yirmi beş yirmi dokuz derece olması gerekiyormuş.
Hı.
Aa evet, şuradakiler cama gelmiş olanlar orada da var. Şurada bir tane uçmaya çalışan var. Bakalım gel, buralarda da var mı?
Kaçmaya çalışan var.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir kere buraya geldiğimiz zaman, bir öncekinde geldiğimizde şey yapmıştım, hatırlıyor musun?
Lider.
Kelebeği elime almıştım. Kelebekleri arıyoruz arkadaşlar. Eva bu ne ya? Burada arkamızdan ses geldi. Bir yerde kelebek mi var acaba? Arkadaşlar kelebek avındayız. Ama sadece bakıyoruz.
Üzüm. Üzüm.
Yok değildir. Hadi gel, bir şey bambusu yazıyordu onda. Nerede? Nerede? Ay Eva hep görüyor ya arkadaşlar. Işığa doğru uçuyor. Aa gel bak, burada bir yer var. Buraya girelim. Nerede gördün? Ya sen hep görüyorsun. Oo, en güzelini Eva gördü arkadaşlar. Şurada uçan var ya. Resim rengini gösteremedim size ama çok güzeldi. Eva bakar mısın?
Anne ben alayım.
Oradan geçeceksin anneciğim.
Hayır, hayır.
Ben nereye tırmandım böyle? Aa kelebek yanıma geldi. Elime konmak ister misin kelebek? Kebelek. Kebelek gel. Gel. Gel ben buradayım.
Korkuyorum yanıma.
Tamam tamam. Burada bizden başka sadece kelebekler var. Burada korkacak bir şey yok ki. Oraya geçmek ister misin benimle?
Anne şunu.
Burası labirent gibi bak. Boink. Boink. Boink.
Ben
<laughs> Sen de labirent gibi geç. Aferin. Çok güzel. E, buradaki turuncu kelebek nereye gitti? Eva'nın gördüğü o güzel kelebek burada uçtu uçtu gitti arkadaşlar. Evoş. Nerede olabilir o kelebek acaba? Kelebeklere uygun sıcaklık yirmi beş ile yirmi dokuz derece arasıymış.
anne acaba ım, ım, kelebeği dağıtmış mıymış? Kelebek gözükmüyor.
Hmm, pupa mı yoksa tırtıl mı? Pupalar dışarıdaydı ama işe, oradaki ablaya da sorabiliriz istersen. Buralarda görebilir miyiz acaba? Baksana buralarda.
Soralım.
Pupa olmuş. Şurada var. Ah, Eva, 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 Eva.
Ama
Hayır. Kanatlarına bak, mavi gördün mü?
evet.
Hii, çok güzel ya.
Pupa var mı diye soralım mı?
Gözükmüyor çok maviliği. Oradaki çok güzeldi. Çekemedim. Ne soralım?
Ama pupa var mı diyor.
Pupalar o girişteydi galiba ama yine de sorabiliriz ablaya. Burada doğal ortamında pupa görebilir miyiz diye. Şuraya gitti kelebek. Hadi gidelim pupa var mı diye soralım. O arada da tabii ki de bakmaya devam edelim. Başka nerelerde kelebek görebiliriz? Daha deminki gördüğümüz kelebek çok güzeldi çünkü. Bu ne? Buradan da oraya yol gidiyor Eva. Dın dı dı dın dı dı dın dın dın. Kelebekler nereye saklandınız ya? Hiçbir yerde sizi göremiyoruz. Az gördük değil mi Eva biraz?
Ben buraya gidiyorum.
Gördün mü? Ya ben de gördüm de baksana burası. Allah'ım ya çok güzel bir ortam yapmışlar gerçekten. İnanılmaz güzel. Neredesiniz kelebekler? Burada gördüm işte kelebekleri. Bak bir, iki, üç, dört açılıp kapanana bak.
Anne! Anne!
Anneciğim o çok güzeldi Eva, o da çok güzeldi. Şurada bir yerde arkadaşlar. Nereye gitti? Şu işte. Ya çok güzeller.
Hadi gel pupa var mı diye soralım.
Hadi gel soralım pupa var mı diye. Buralarda.
Burada.
İçeride pupa. Aa yere düşmüş bir kelebek, dikkat et. Bakar mısınız? Burada bir kelebek var.
Wow.
Çok güzelsin. Ne yapıyorsun sen orada?
Eller misin anne?
Yok rahatsız etmeyeyim. Normalde ellerim ama rahatsız etmeyeyim. Bak bak bak.
Neden diyorsun?
Bak. Aa Eva bu mu acaba pupasından çıkıyor? Yo bu çıkmış çoktan. Baksanıza burada var arkadaşlar bir iki tane daha. Şu kelebeğin renklerine bakın.
Anne sen korkmuyor
Eva. Yok anneciğim kelebek ne yapacak? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi size, çok değişik. Üstündeki antenleri var ya, oradan koku alıyorlar.
Hadi pupa var mı diye soralım.
Eva.
Dışarıda pupa var mı?
Eva neresinden nefes aldığını hatırlıyor musun bunların? Daha doğrusu neresinden koku aldığını. Evet, iki tane antenlerinden ve kelebeklerin kaç ayağı olduğunu hatırlıyor musun?
Aa.
Altı. Kelebeklerin altı tane ayağı olur. Şurada bir tane gördüm bak. Bak şurada gördüm bir tane işte. Çok güzel. Arkadaşlar biz çıktık Eva'yla. Eva'nın kanalına abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Çak Eva. Bye bye.